Merhaba arkadaşlar, ben bir tane oyun buldum böyle. Dojo Islands diye. Bakalım bakalım. Neymiş Dojo Islands? Hesap açtım, böyle bir şey geldi yani karşıma. Dojo Island yani. Bu ne lan? Bu güncelleme mi? Bu arada bu galiba öğretmen oyunu. Güncelleme gelmiş ya. Büyük ihtimalle güncelleme. Büyük ihtimalle. Oğlum ya. Keşke. Bu ne lan? Oyunda palamut topluyoruz. Ve fark ettiniz mi, oyuna başladığımda bana ekstra palamut verdi. Bunu elle de oynayabiliyoruzmuş. Bura ne? Burada birkaç tane yapı var. Herhalde diğer öğretmenlerden kalma. Yalnız burada bir Menat oynamış. Diğer öğretmenler de girebiliyor bu oyuna herhalde. Aynen. Bu ne lan? Bedrock Koç. Hoppa, o. Bir dakika, ben kameramı şöyle alayım. Kameramı büyüteceğim, dur. Şaka mı bu, kameramı büyüteceğim. Arkadaşlar bakın, kameram burada. Şu kenarda arkadaşlar kameram. <laughs> Her şey planladığım gibi gidiyor. Biri üstüme atlet attı. Evet, her şey şu an çok uygun gidiyor. Görüşürüz. Evet. Devam edelim biz. Şimdi bu labirent ne? Hop. Buraya tıklayın. İstediğim yere gidebiliyorum. Şurada palamutlar var. Bu ne lan, parkur. Burada şeyin içinde de şeyler varmış, palamutlar ama yok. Don. Don. Aktivite bura ne? Bismillah. Girdim. Ha, aynı yermiş ya. Ben de çok bir şey zannettim.
Aha! Dünyanın en kafa karıştırıcı şeyini yapacağım. Bir şey olan bir dakika. Bu bizi atan mı şuraya? Şöyle. Aynen bu. Aha da. Çok kötü bir şey yapacağım. Arkadaşlar sakın bu oyunda böyle troller yapmayın. Çok kötü bir şey çünkü. Abi çok kötü bir şey geldi aklıma ya. Yapacağım, sizin için yapacağım. Sizin için yapacağım abi. Aklıma çok fena bir şey geldi ya. Sakın siz gerçek hayatta denemeyin bunu. Zaten gerçek hayatta yapamazsınız ama belki gelecekte yapabilirsiniz. Gelecekte sakın yapmayın, tamam mı ya? Lütfen. Çok kötü olur. Dur. Arkadaşlar. Troll hazır mısınız? Troll. Hadi lan. Yardım et. Çok kötü lan. Hala gidiyorum. Sanki duvarı öpüyorum ya. Allah aşkına. Bu ne ya? Oğlum çok şey. Abi box ya. Abi. Şu ortada duracağım. Ortada duracağım. Hı. Zıplayarak çıkamıyoruz bir de. Abi ben buradan çıkabilirim. Ay, ay. Yeter lan. Kanks. Şuraya kanalizasyon hapishane yapacağım lan. Böyle içeride hem gıcık gıcık şeyler olacak şöyle. Hem de kanalizasyon sularından geçeceksiniz eğer kaçacaksanız, çünkü kaçamazsınız. Şöyle bir gıcıklık daha yapacağım. Çok gıcık bir şey yapayım mı? Of. Şöyle. Ekledim. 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 Ekle. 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 Şöyle şöyle. Artık kaçamazsınız. Ha ha. Ama benim hilem var. Onu Steve. Dön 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 dön. Dep dep dep. Dep.
Dep. Dep. Dep. Dep. Dep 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 dep. Kim buradaysa hadi bakalım troll. Aha. Kimse yok ki oyunda şu an. O zaman kendi kendimi trolleyeceğim. Aynen. O. Adadan. Bu ne yok. Menant. Arkadaşlar ben Yusuf diye korkuyorum. Menant. Help me. Help me. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamının gelmesi için like atın, abone olun. Bir de bildirimleri açın. 10 like, 10 bakın. 10 bakın. Bu sayıdan 2 tane olunca yani 10 tane like gelince bu videonun yenisini çekeceğim. Okey. Good. Öyle isterseniz az like atın ama lütfen videolarımı izleyin ve beğenin. Hatta beğenin derken like atmayın da isterseniz atın yoksa. Ama yani beğenin, gerçek hayatta duygusal olarak beğenin yani. Ama like de atın ya lütfen. Sevineyim. Zaten fazla biraz yoksulluk çekiyoruz. Az. Annemin doğum günü hediyesini alacağım da. Ya. Yep. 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 What the heck? Dünyanın en gıcık parkuru. Arkadaşlar dünyanın en gıcık parkuru. Allah belanı. Evet. Evet. Ha ha, ben parkur prosuyum. Ha ha. Değilmişim galiba. Evet. Kanka oyunum çok kasıyor. Yine bir kolay parkur. Ha. Vazgeçtim, kolay değilmiş pek. Ha ha. Beni bunlarla yenemezsin oyun. Ha ha ha. Allah belanı. Allah belanı. En azından ölmedik. Şuraya geçebilir miyim? Ödül yokmuş.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Bilerek yapmadım ve orada ne oldu? Evet arkadaşlar, ve videonun da sonuna geldik. Lütfen videomu... Ananı ne oluyor ya? Lütfen videomu beğenin, abone olun, kanala abone olun, like atın, tümü şeklinde bildirimleri açın. Böylece ne zaman video atarsam siz de görmüş olursunuz. Ve başka bir öğretici oyun ya da oyun videosunda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Yorumlara, buraya kadar izleyen herkes yorumlara Dojo yazabilir. Hazırsanız başka bir oyun videosunda görüşmek... Ya şu an değil ya, şu an değildi. Videoyu bitiriyorum. Şu an değildi, tam bitirirken atacaktın. Evet arkadaşlar, başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Bay bay.